Sevgili dostlar merhaba. 6 Şubat 2023 Pazartesi günü yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremi, etkilerini, bireysel ve kurumsal olarak yaptıklarımızı ve yapmamız gerekenleri konuştuğumuz podcast serisinin ilk bölümü, depremin yaralarının sarılmasında bireysel insani ve vicdani sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları anlayışının önemi ve iletişimi konusunun 5. ve son bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bu konudaki son podcastimizde hafızalarda nasıl bir deprem hikayesi kalacak? Önceliklerimiz nelerdir? Afet Bakanlığı kurulması konusu, önceliklerimiz, davranışlarımız ve gayretlerimiz, deprem mirasımız, deprem hikayemiz ve deprem hatıramız olarak kalacaktır konularını konuşacağız. Ve böylece 5 bölümden oluşan bu podcast serimizi tamamlamış olacağız. Peki hafızalarda nasıl bir deprem hikayesi kalacak? Bireysel ve kurumsal büyük bir birlik ve dayanışma göstererek depremin sebep olduğu acıları sarmaya çalıştık. Öncelikle insanlarımıza, sonra da resmi kurumlara, yerel yönetimlere ve sivil toplum örgütlerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu birliğin ve dayanışmanın değerini unutmayacağız. Bu yaptıklarımızın yanında sonrası için de konuşmalıyız. Söylediğim gibi hem deprem bölgesindeyim hem de tahliye bölgesinde. Depremden etkilenen dostlarımızla, insanlarımızla yoğun olarak haşır neşirim. Depremin yaşandığı 6 Şubat'tan bu yana 1,5 aylık bir süre geçti. Üzülerek söylemek zorundayım ki tüm birlik ve dayanışma çabalarımıza rağmen aldığımız mesafe yeterli değildir. Detaylara girmek istemiyorum. Amacımız önümüze bakmak, fayda sağlamak, katkı sunmak, olabildiğince kısa bir sürede deprem öncesi hayatımıza dönmek olmalıdır. Peki önceliklerimiz şimdi nelerdir? Önceliklerimiz eğitim, sağlık, ekonomi, sosyoloji ve psikoloji gibi konulardaki sorunların acilen çözümü olmalıdır. Tüm bu hengamede güzel olan bir şey varsa o da ülkenin ve dünyanın her noktasından yardımların kesilmeden devam etmesidir. Şimdi iki önemli sorun var. Bunlar deprem bölgesindeki yeniden ama bu defa depreme dayanıklı yerleşim durumu ve insani ihtiyaçlarla evini, iş yerini, doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı ve kazandığı şehrini can havliyle terk edip başka şehirlerde tanıdığı veya hiç tanımadığı insanların yanına sığınanların durumu ve bundan sonraki yaşamlarıdır. Birçoğunun yeni bir iş, kiralık ev, eşya, okul gibi yaşamsal sorunları ortaya çıkmıştır. Bunları çözecek güçlü bir devlete, belediyelere, sivil toplum kuruluşlarına ve merhametli, yardımsever halk organizasyonlarına ve bunların sürmesine olan ihtiyacımız olağanüstü boyutlardadır.
Peki devletimize, belediyelere ve sivil toplum kuruluşlarına düşen görevler nelerdir? Depremle ortaya çıkan sorunların çözümünde görev alacak bürokratik ve ekonomik önlemleri rasyonel olarak alıp, aklın, bilimin ve mevzuatın rehberliğinde yıkılan şehirlerin doğru zemin etütleriyle ve projelerle az katlı, güvenli olarak inşa edilmelerinin yolu açılmalıdır. Bunu yaparken katılımcı bir yöntem belirlenmelidir. Ki keza yeniden sadece evler ve diğer binalar değil, şehir ve kültür inşa edilecektir. Bu bakımdan şehirlerimizin bilim ve teamüllerin rehberliğinde şehrin özünü yansıtacak şekilde yeniden inşa edilmesi önemlidir. Afet Bakanlığı kurulmalıdır. TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan'ın belirttiği gibi afet sürecinde kamu, yerel yönetim, özel sektör ve sivil toplum kuruluşları arasında koordinasyonu ve işbirliğini esas almalıyız. Bunun için afet öncesinden başlayarak planlı şekilde düzenli kurulacak mekanizmalara ihtiyaç vardır. Ülkemiz pek çok afetin yaşandığı bir coğrafyada olduğundan ve son yaşadığımız depremde yaşadıklarımızdan dolayı Afet Bakanlığı kurulması değerlendirilmelidir. Bu dönemdeki önceliklerimiz, davranışlarımız ve gayretlerimiz deprem mirasımız, deprem hikayemiz ve deprem hatıramız olarak kalacaktır. Deprem bölgesinin sosyal ve ekonomik açıdan toparlanmasına ve istihdamın korunmasına ve sonrasında arttırılmasına katkı sağlanmalıdır. Afet bölgesindeki aile işletmeleri ve diğer işletmelere insan kaynağı, donanım ve bakım desteği verilmelidir. Ürün ve hizmet alımlarında deprem bölgesindeki işletmelere öncelik verilmelidir. Zaten kalpleri kırık olan mağdurlarımızın seçim dolayısıyla bir daha kalplerinin kırılmalarına yol açacak istismar ve davranışlara izin verilmemelidir. Bu millet büyük bir millettir. Bu dev sorunları kesinlikle çözebilecek bir potansiyele sahiptir ve çözecektir. Bu dönemdeki önceliklerimiz, davranışlarımız ve gayretlerimiz hafızalarda kalacak ve dolayısıyla bizim tarihe bırakacağımız hoş sedamız, deprem mirasımız, deprem hikayemiz ve deprem hatıramız olacaktır. Podcast'imizin başında belirttiğim gibi eşine az rastlanır bir felaketle karşı karşıyayız. Hem bireysel hem de kurumsal olarak büyük kayıplar yaşadık. Kaybettiğimiz canların telafisi maalesef elimizde değildir. Ancak diğer konularda yaraları sarıp yeniden ayağa kalkabiliriz. Daha önce defalarca yaptığımız gibi birlik ve dayanışma anlayışıyla tüm bunları aşabiliriz. Depremin ilk gününden bu yana büyük bir dayanışma örneği gösterdik. Hem bireysel hem de kurumsal olarak kapasitelerimizi zorladık ve yaraları sarmaya başladık. Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla ama daha sistemli olarak yaralarımızı saracağız. Şu ana kadar birçok güzel çalışmaya şahit olduk. Bunları sürdürülebilir hale getirerek üretmeye ve çalışmaya devam edeceğiz.
Ekonomimizi sırtlayan aile şirketleri başta olmak üzere şirketlerimizi destekleyecek ve yeniden üretmelerine destek olacağız. Tüm bunları birlik ve dayanışma duygusuyla ve sistemli bir şekilde yapacağız. Tüm bunları yapabilecek kurum ve bireylere sahibiz. Hep birlikte çalışarak başaracağız. Tüm kayıplarımız için elbette üzgünüz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralananlara acil şifalar diliyorum. Depremin yaralarının sarılmasında bireysel insani ve vicdani sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları anlayışının önemi ve iletişimi podcast serimizi böylece sonlandırıyorum. Milletimize, ülkemize, insanımıza tekrar geçmiş olsun diyorum. Bir sonraki podcastimizde aile şirketi KOBİ'lerin deprem krizi ve etkilerini yönetebilmesi için verilecek desteklerin kritik önemi ve önerilerimi konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Aileniz ve sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.